Arkadaşlar merhaba, sizlere Einhell marka şarjlı matkabı tanıtacağım. Bu ürünü yeni aldım. Daha öncesinde kutu açılımını zaten yapmıştım. Merak edenler kanalımdan bulup inceleyebilirler. Daha sonra ben bu ürünün testlerini yaptım. Aslında bu ürünü almadan önce biraz araştırdım, yani avantajları, dezavantajları nelerdir onlara baktım. Sonunda bunu almaya karar verdim. Çünkü aynı kapasitede ve hemen hemen aynı kalitede diyebileceğimiz Bosch marka var. Yani bunun Bosch'la beraber kıyaslamaları var. Bunlar benim dikkatimi çok çekmişti. Bir de birkaç arkadaşım bu Einhell markayı kullanıyordu. Memnun olduklarını ifade ettiler. Ayrıca daha sonra artık Bosch fiyat olarak çok yüksek olduğu için ve bu ürünü kullanan arkadaşlarım olduğu için çevremde bunu tavsiye ettiler. Ben de bunu aldım. Yalnız şunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada modeli var. T P C D on sekiz elli, yani T P ile başlayanlar profesyonel seri oluyor. Bunun altını çizmek istiyorum. Eğer bunu almak isteyenler varsa bunun aslında üç serisi var. İşte T E var, T C var, bir de T P ile başlayan modeli var. İşte T E yanılmıyorsam giriş segmenti oluyor. T C modeli bir orta segment, T P olan yani profesyonel olarak en üst segment T P ile başlayan model oluyor. Ben de o yüzden T P modelini tercih ederek aldım. E, bu ürünü e, kullandım. Şöyle yanında zaten görüyorsunuz Bosch'un e, uç takımı var. Titanyum. E, bunların denemelerini yaptım. Matkabı ayrıntılı şekilde kullandım. Ve e, şunu söylemek istiyorum. Özellikle işte bu ürün alınır mı alınmaz mı sorusuna cevap verilmesi adına bu tamamen benim kendi e, görüşüm, tercihim. Buna katılan arkadaşlarım olur, katılmayan arkadaşlarım olur. Ama genel olarak şunu ifade etmek istiyorum ki ürün güzel. Yani ben memnun kaldım. Fakat memnun kalmadığım konu şu. Şuradaki balans problemi aslında. Onu şimdi size videoda göstereceğim. Çok hafif bir balansı var. Yani balanstan bir yalpalaması var, öyle söyleyeyim. Onun dışında genel itibariyle ürün gayet başarılı. Şarjı da gayet iyi gidiyor. Şu an fulllemiştim. Biraz yani e, bayağı kullandım ben bunu. İşte duvar falan deldim. Ee, onun dışında işte birkaç vidalama işim oldu. Onları yaptım. Fakat hatta çocuklar çok merak ettiği için de sürekli bununla oynadılar, öyle söyleyeyim. Ve hala şu anda şarjı iki diş var. Ee, özellikle bu ürünü kullanırken şuradaki led aydınlatması çok çok iyi. Yani ben de iş yerinde bir Bosch'un makinesi var. Hemen hemen bunun aynı özelliklerde. O sadece kömürlü olanı. E, kömürlü versiyonu var, motor kısmı. Ee, onun aydınlatması bu kadar iyi değildi örneğin. Fakat bunun aydınlatması çok başarılı. Ben bu konuda bunu çok beğendim. Şarjı da iyi gidiyor. Eldeki tutumu, hassasiyeti sadece bir tık ağır sadece.
O. Onun dışında genel anlamda ben bu üründen memnun kaldım arkadaşlar. Şimdi merak edilen şu. Aslında ben bu ürünü almadan da şunun yalpalamasıyla alakalı birkaç kullanıcı olumsuz yorumda bulunmuştu. Ben de aslında bunu biraz sıkıntı ederek alsam mı almasam mı diye kararsız kalmıştım. Şimdi bunu göstereceğim size. Şimdi de bende çok az bir yalpalama var. Onu canlı canlı gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar yavaşça basıyorum. Bakın. Şu an gayet görünüyor galiba. Bakın. Şimdi uca dikkatli bakarsanız uçta da hafifçe oluyor. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Aslında bu ilk vidalama yaparken biraz hissettiriyor kendini. E, fakat gücü tam verdiğimiz zaman, yani tam performansla çalıştırdığımız zaman bu yalpalama olayı çok hızlı bir şekilde düzeliyor. Bakın şimdi gösteriyorum. Hemen hemen hızlı bir şekilde yaptığım zaman yalpalamayı görmüyorsunuz aslında. Yani bunu kullanırken de fark etmiyorum. Ya dedim acaba bu hani benim kendi cihazımla mı alakalı, yoksa ben bunu iade edecektim aldıktan sonra. Fakat gittim Bosch marka, yani bizim iş yerinde kullandığımız e, şarjlı matkabı aldım. Baktım onun şuradaki yalpalama olayı daha fazla buna göre. Sonra gittim başka bir arkadaşınkine baktım. Onda da var. Yani e, hatta bu e, ürünün aynısını kullanan, kutu açılışı yapan arkadaşlar böyle denerlerken özellikle dikkat ettim ucunda aynı problem var mı diye. Gayet de onlar da aynısı vardı. Fakat dediğim gibi bu benim kullanıma engel değil. Şimdi bunu merak eden arkadaşlar vardı. Acaba ucunu uzun yaparsak nasıl olacak diye. Ben sizler için şuradaki uzun uçlardan birkaç tanesini şimdi takacağım. Göstereceğim. Hemen deniyorum bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir uç taktım. Gördüğünüz gibi. Ee, bayağı da uzun. Peki şimdi yalpalamasına birlikte bakalım. Şöyle yandan göstereyim. Ee, bir de şu var. Bazen arkadaşlar diyebiliyor ki ya senin ucun yamuk falan diyenler varsa da şöyle göstereyim arkadaşlar. Ürün seti tamamen sıfır diyebileceğim şekilde, yani çok çok az kullandığım, hatta hiç kullanmadığım uçlarım var. Onlardan bir tanesi de buydu. Özellikle bunu taktım. Bunu da altını çizeyim. Evet, devam ediyorum şimdi. Şöyle iyice netleştireyim.
Gördüğünüz gibi uçta herhangi bir yalpalanma çok az var ama şey değil. Bir de şöyle bu açıdan çekeyim. Şöyle daha net görünecek sanki. Şöyle bakalım. Yani gördüğünüz gibi şurada çok hafif var ama bu kullanıma çok da engel değil. Bunu niye anlatıyorum arkadaşlar? Bunun üstünde durmamın asıl sebebi şu. Çünkü bu ürünle alakalı aslında tek bir sıkıntı bu diyebilirim. Çünkü bundan önce kullanan arkadaşlarımız ve internette yapılan yorumlarda şunun çok fazla yalpalandığı, yalpalama yaptı. Yani balans dedikleri olayın gerçekleştiğini söylüyorlar ama gördüğünüz gibi benim aldığım üründe çok yok. Fakat örneğin şu ürünü takacağım şimdi. Bunda bariz biraz daha belli olacak. Şimdi arkadaşlar ucumu taktım. Şimdi bunun denemesini sizinle paylaşayım hemen. Şöyle yavaş yavaş çeviriyorum. Evet, bu uçta biraz daha belli oluyor ama bu ucun kendi yapısıyla da alakalı olabilir arkadaşlar. Hani tam net bir şey söyleyemiyorum. Şöyle yapalım. Ama şunu belirteyim ki ürün gayet başarılı. Alınır mı? Bana göre alınır. Yani şu balans olayına takılan arkadaşlarım varsa özellikle e, onun için bu videoyu oluşturmuş oldum. Çok hafif var ama bu Bosch markada da var. Hani belki diğer markalarda da var mıdır bilmiyorum ama benim iş yerinde kullandığım Bosch markada da aynı, hatta bundan daha fazla yapma var. Bunun kullanıma engel mi? İnanın hiç de engel değil. Çünkü ben birçok vidalama yaptım. E, duvar delme işlemi yaptım. E, dediğim gibi e, bir problem yaşamadım. Hatta şurada kademesini de alalım şöyle. Kademesini de değiştirip deneyelim. Bakın daha hızlı kademede. Maşallah ya, canavar gibi değil mi? <laughs> Şöyle. Evet, şu açıdan da göstermek istiyorum.
Bakın fark ettiniz mi? Zaten düşük devirdeyken biraz oluyor. Fakat tam performansa geçince ok gibi. Evet. Bir de arkadaşlar şey de çok güzel. Yani şuradaki, şurayı netleştirelim biraz daha. Yani şuradaki vidalama, delme ve darbeli kısmını aldığımız zaman ki şuradaki yumuşak geçiş de çok güzel. Örneğin bu Bosch'ta biraz daha sertti. Ee, şunlar da gayet başarılı. Ya ürün genel olarak çok güzel ya. Kalitesini hissedebiliyorsunuz. Ben kullanırken de çok böyle keyifle kullandığımı söyleyebilirim. Evet, iki nokta beş amper on sekiz wattlık bir matkabımız. Profesyonel serisi. Ee, merak eden arkadaşlarım için de bir fiyat bilgisi de vermek istiyorum. Ee, ben bunu geçen hafta aldım. Ee, kampanyadaydı. İşte, e, matkabın kendisi, iki tane pil, iki tane şarj adaptörü, e, bu set ve bir de bunun büyük bir çantası vardı. Kutu açılış videomda bunu paylaşmıştım. Hepsini yaklaşık altı bin altı yüz civarında, altı bin beş yüz altı bin altı yüz civarında bir, e, kutu beraber altı bin altı yüz diyebiliriz. O fiyatlara aldım. Ee, iyi ki de almışım. Almak isteyenler varsa bence alabilir. Ha, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Muhakkak bu ürünü aldığınız zaman iki yıl garantisi var diye düşünmeyin. Çünkü, e, siz bu ürünü alır almaz hemen, e, Einhell'in kendi sitesine giriyorsunuz. E, bunun kendi seri numarasıyla beraber sisteme giriş yaptığınız zaman bunun üç yıl garantisi oluyor arkadaşlar. iki yıldan üç yıla çıkıyor. Yanılmıyorsam bataryasına da şey, garanti veriyorlardı diye biliyorum. E, bunun dışında içerisindeki, e, fırçasız motor vardı. Yani kömürsüz motoru vardı. E, kendi resmi sitesinde de, e, on yıl garanti veriyor. Siz seri numarasıyla faturanın bilgilerinizle giriş yapıp Einhell'e kendi web sitesinden, e, kaydını oluşturduğunuz zaman garantisini üç yıl, içerisindeki motor garantisini de on yıla çıkarmış oluyorsunuz. Bu teknik bilgiyi siz, yani bu bilgiyi de size vermiş olayım arkadaşlar. E, emeğe saygı için videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Takıldığınız, merak ettiğiniz herhangi bir konu varsa lütfen yorum kısmına yazın. Elimden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olacağım. Her bilgi paylaşmaya değer diyorum ve hoşça kalın arkadaşlar.